Bu mu çıktı denizin altında?
Öyle mi götüreceğiz?
Tamam başkanım.
Böyle benekli.
Ne diyorlar? Kral yengeç mi?
Yok yok, bunlar fazla büyümez. Şimdi Latincesi aklıma gelmedi de. Götürelim müzeye. Müzeye götürelim onları.
İçinde yengeç var.
Var mı?
Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında yaptığımız üçüncü etkinliğimiz, üçüncü gündeyiz. Birinci günde Temiz Akdeniz projesi kapsamında kapanış lansmanını yaptık. İkinci günümüzde Mezitli Belediye'mizle ortak bir yürüyüş yaptık vatandaşlarımızla birlikte farkındalık oluşturmak için. Bugün de Deniz Polisi, İtfaiye Daire Başkanımızın dalgıç ekipleri, sahil güvenlik ekipleri, Çevre İl Müdürlüğü ile birlikte ortak bir farkındalık oluşturmak için dalış etkinliği yapıyoruz. Bu etkinlikte de denizden çıkan e, materyalleri, denize atılan atıkları sergileyerek marinada yaptığımız etkinlikler kapsamında bir bilinç oluşturmaya, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. E, Başkanımız çevre anlamında çok duyarlı, e, çok büyük projeler geliştiriyoruz. Atık bertarafından denizlerin temiz tutulmasına kadar, deniz denetimlerine kadar çok ciddi uygulamalar yapıyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız hep yanımızda. Denizler konusunda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bize verdiği yetkiye dayanarak liman ve çevresinde dar bir alanda olsa ciddi denetimlerimiz var, uygulamalarımız var. Kesinlikle taviz vermiyoruz. Amacımız vatandaşlarımızın tertemiz bir denizde, tertemiz bir çevrede, tertemiz bir havada yaşayabilmelerini sağlamak, gelecek nesillerimize güzel bir dünya bırakmak hedefindeyiz.
Ee, insanlarımız e, denizlerimizi maalesef hor kullanıyorlar. Biz de bugün işte nasıl hor kullanıldığını, denizlerimizde oluşan kirlilikleri, bunların hepsinin insan kaynaklı olduğunu göstermek için bir etkinlik planladık. Ee, görüyorsunuz şu anda denizden çıkan malzemelerin denizde olmaması gereken malzemeler. Fakat bunlar Ya isteyerek bazen istemeyerek denizde e, buluşuyor. Her yıl bu etkinliği yapıyoruz ve yüzlerce, tonlarca, e, yüzlerce madde, değişik madde, tonlarca e, atık çıkartıyoruz. Vatandaşımızdan beklentimiz denizimizi temiz tutalım. Mersin deniz kenti bir şehir. üç yüz yirmi bir kilometre denize kıyımız olan bir şehrimiz. Başkanımız bu konuda çok hassas. Bundan sonra da teknolojiyi kullanarak daha da denizlerimizi korumaya yönelik çalışmalar e, yapacağız. İlk aşama olarak bir drone aldık. Deniz filomuzu genişlettik. Ee, daha sonra çöp kapar sistemleri yapacağız. Ee, yüzeyde e, katı atıkları toplayan robotik sistemler alacağız. Derelerden denize e, karışan katı atıkları toplamak için bariyerimizi aldık. Önümüzdeki günlerde uygulamasını gerçekleştireceğiz. Yani denizi korumak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tabii bu e, sadece deniz canlıları balıklardan oluşmuyor. Bir de deniz dibinde yaşayan canlılar var. Dolayısıyla e, bunları engellememiz gerekiyor. Atılmaması gerekiyor. Yani kaynakta korumamız gerekiyor. Atıldıktan sonra temizlemek çok zor. Biz beş Haziran'ı e, kutlamıyoruz. Farkındalık oluşsun istiyoruz. E, yani Mersin'de yaşayan, Mersin'e turistik olarak gelen tüm vatandaşlarımızın bu farkındalık bilinciyle kirletmemek üzere hareket etmesini istiyoruz.
Genelde büyük parçalar çıktı. Biz de ufak parçalı boardlarla iskelelere diğer arkadaşlara teslim etmek için yardımcı olmaya gelmiştik. Önemli olan temiz tutmak. Bulunduğumuz ortamı, bulunduğumuz çevre bize ait. Dediğimiz gibi sloganda yazdığı gibi başka yok. Biz nasıl kullanırsak bizden sonraki nesillere de o şekilde kalacak. Olabildiğince temiz ve güzel kullanırsak bizim için. Bütün her şey bizim için zaten dünya üzerindeki.